Cemil! Misafirimiz olduğunu bilmiyordum.
Ayşe'den daha önce söz etmiştim sana. Annem.
Sizi tanıdığıma sevindim.
Akşama gazinodan ararım ben seni.
Sana bu adamdan uzak dur demedim mi?
Karışamazsın bana. Artık çocuk değilim. Onu çok seviyorum. Çok seviyorum ve evlenmeye kararlıyız.
Olmaz. Olamaz. Olmamalı.
Oldu bile. Karşında saf bir kız yok artık. Her şeyimle onun oldum.
Yalan de ne olursun. Yalan söyledim de.
Yemin ederim doğru. Cemil dışarıda beni bekliyor.
Neden? Gitmedi mi?
Hayır. Bir daha geri dönmemek üzere eşyalarımı almaya geldim. Ben gidiyorum.
Hayır! Hayır! Ne olur gitme. Yalvarırım gitme. Kulun kurbanın olayım, gitme.
Pırlanta kalpli ablam benim. Benim için üzme kendini. Hemen bir ev tutup evleneceğiz. Annesiyle de tanıştım, melek gibi bir kadın.
Ne olur inanma. Bir şeytandır onlar ana oğul. Onların nasıl bir aile olduğunu bilemezsin.
Devam et, konuş. Kötü olduklarını, benim için kötü planlar hazırladıklarını, beni satacaklarını da söyle. Hı? Anlat.
Evet, yemin ederim satacaklar. Her gece başka bir erkeğin koynuna atacaklar seni.
Kelimesi kelimesine böyle söyleyeceğini anlattı bana sevgilim. Ne kadar iğrençmişsin. Melek kılığına bürünüp nasıl kandırdın bizi?
Ne olur gitme. Abin yarın dönüyor. Senin için ne derim ben ona?
Benden evvel kendin için anlatacakların var, onları söylersin. Bütün iğrençliklerini, her gece ayrı ayrı erkeklere etini nasıl sattığını anlatırsın. Susarsın değil mi? Tertemiz dünyamızı alt üst ettin, ahlaksız! Tüh! Orospu!
Ayşe!
Pişman değilsin değil mi? Mutlu musun?
Çok. Cemil, seni çok seviyorum.
Bu cümleyi dilinde amma sakız ettim be! <laughs>
Kim bunlar?
Sana hayatı ve yaşamayı öğretecekler.
Seni çok seviyorum. Hayatıma giren ilk ve son erkek sen olacaksın.
İlk erkeğim ben oldum, doğru. Ama son erkeğim ben olmayacağım.
Gel güzelim.
Hayır!
Gel.
Hayır!
Yürü!
Bırakın beni!
Yürü!
Cemil!
Yürü!
Hayır! Cemil, yardım et bana! Kurtar beni! Ah! Bırakın beni! Hayır! Hayır! Ah! Ah! Ah!
Başka bir emrin var mı abi?
Önce gazinoya anneme uğra. Bu gece buraya gelmesin. Sonra da diskotekte bekle beni.
Oldu.
Alev! Hoş geldin demeyecek misin bana? Özlemedin mi beni? Öyle özledim ki seni.
Ayşe!
Nerede Ayşe?
Ayşe!
Ayşe nerede dedim?
Yalvarırım kurtar Ayşe'yi!
Ne oldu Ayşe?
Bataklıkta Ayşe, bataklığın içinde!
Yalan söylüyorsun!
Sahip olamadım Ayşe'ye, Ayşe'yi koruyamadım!
Bütün gerçekleri anlattım. Kurtar onu. Yalvarırım kurtar Ayşe'yi! Kurtar onu!
Kimi aradın arkadaş?
Cemil adında birini arıyorum.
Öyle biri yok. Yandaki diskoya bak.
Cemil'i arıyorum.
Ne yapacaksın Cemil'i?
Konuşmam lazım onunla, çok önemli.
Annesinin evindedir. Bekle telefon edeyim.
Evet.
Ben Günay abi. Müslüm Gürses geldi. Kız kardeşini arıyor.
Kız kardeşini mi arıyor?
Evet. Ne yapmamı istiyorsun abi?
Hemen buraya getir o zavallıyı. Getir de biraz eğlenelim.
Gel benimle.
Ayşe nerede? Kardeşim nerede?